Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağımsız Türk devletlerinin bayraklarının anlamlarına değineceğiz. Bilinmesi gerekiyor ki her ülke bayrağının bir hikayesi vardır. Ülkenin değerleri göz önüne alınarak yapılan bu bayraklar her yerde birer temsilci görevi görür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusal ve resmi bayrağına Türk bayrağı adı verilmiştir. Bu bayrak 29 Mayıs 1936'da kabul edilmiştir. Bir efsaneye göre bayraktaki kırmızı kan kırmızısıdır ve şehitlerin kanını temsil eder. Gece yarısı bu kanların üzerine yansıyan ay ve yıldızla beraber Türk bayrağının görüntüsü oluşmuştur. Başka bir görüşe göre de beş köşeli yıldız demokrasi, eşitlik ve özgürlüğü, hilal ise İslam'ı temsil eder. Bir başkası hilalin Allah'ı, yıldızın peygamberi temsil ettiği yönündedir. Ay ve beş köşeli yıldızın Orta Asya'dan gelen Türklüğü, kırmızının ise vatanı temsil ettiği söyleyenler de vardır. Özbekistan bayrağı 18 Kasım 1991 tarihinde kabul edilmiştir. Bir görüşe göre 12 yıldız takvimdeki 12 adet burç kuşağını temsil etmektedir. Mavi Özbekistan tarihinin ve aynı zamanda yaşamın kaynaklarından biri olan gökyüzü ve suyu temsil eder. Beyaz barışı ve saflığı, yeşil ise doğayı, umudu ve yeni bir hayatı temsil eder. Kırmızı çizgiler de yaşamı ve hayatı temsil etmektedir. Kazakistan'ın bayrağı 4 Mayıs 1992'de kabul edilmiştir. Bayraktaki gök rengi Türklüğü simgeler. Soldaki altın şerit Altın Orda Devleti'ni ve Kazakistan'a özgü olan kültürü simgeler. Altın renkli güneş bolluğu, dirliği, 32 güneş ışığında Kazak boylarını temsil eder. Bozkır kartalı ise özgürlüğü simgeler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı 7 Mart 1984'te meclis tarafından onaylanmıştır. Bazı kaynaklara göre ay ve yıldız Türklüğü, kırmızı, Kıbrıslı Rumlarla yaşanan savaşta dökülen Kıbrıslı Türk kanını, beyaz barışı, üstteki kırmızı şerit Türkiye'yi, alttaki kırmızı şerit Kuzey Kıbrıs'ı ve şeritlerin düz ve paralel olması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sonsuza dek süreceğini simgelemektedir. Kırgızistan bayrağı 3 Mart 1992'de devlet bayrağı olarak kabul edilmiştir. Kırgız bayrağı kırmızı zemin üzerinde sarı güneş motiften oluşmaktadır. Güneşin 40 ışını 40 Kırgız boyunu temsil eder. Güneşin içindeki yolların kesişimi ise geleneksel Kırgız çadırının üstten görünümünü temsil etmektedir. Kırmızı zemin ise barışı ve dürüstlüğü, bir başka görüşe göre de kahramanlık ve cesareti temsil etmektedir.
Azerbaycan bayrağı ile ilgili ilk karar Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti tarafından 9 Kasım 1918'de alınmıştır. Sovyetlerin işgaliyle değişen Azerbaycan bayrağı tekrar 5 Şubat 1991'de kabul edilmiştir. Gök rengi Türklüğü, yeşil renk İslamiyet'i ve kırmızı renkte uygarlığı temsil etmektedir. Bayraktaki hilalin Türk halklarını temsil ettiği söylenir. Sekiz köşeli yıldızın ise her köşesi farklı bir şey temsil etmektedir. Türkmenistan bayrağı 1991 yılında kabul edilmiştir. Bayrağın zemini yeşildir. Sol tarafın dikey şekilde iki zeytin dalının üstünde 5 tane Türkmen halısından oluşur. Ayrıca yine sol üstte şeritin yanında beyaz renkli hilal ve 5 tane yıldız bulunmaktadır.